Ders 1. Patene nasıl başlar? Göster. İlk başta yürüyeceğiz, tamam mı? Penguen gibi. Ayaklar çapraz. Denge çok önemli. Bu şekilde yürüyeceğiz önce.
Bak sonra seni izle, senin taklidini yapacağım.
Böyle. Bu şekilde gidemiyorsanız yaklaş.
Şöyle yapıyorsun.
Yandan çık.
Topudan kayıyorsun,
Ya da arkadan mı çeksen? Bu şekilde.
Yapamazsın. Bu çok zor bir şey.
Bu şekilde.
Bak, yapacağın şeyi söylüyorum. Topumu topumu kaydı.
Ondan sonra
Bak
bu şekilde yürüyeceğiz.
ilerledim, ilerledim.
Buz pateninin başlangıç seviyesi 1. Yürüdükten sonra yaklaştık. Sağ ayağımızdan destek alıyoruz. Kendimizi itiyoruz sol tarafa doğru. Ve tekrar bu sefer soldan destek alıyoruz. Sağ tarafa doğru. Bu şekilde yürüdükten sonra yavaş yavaş bu şekilde kayıyoruz.
Bana çevir.
Ve şimdi
Sağ, sol, sağ, sol.